Kızım bugün doğumunun iki ay on gün.
Tamam bak. Dur, dur.
Ve bugün cuma.
Baba çeksin, dur, dur.
Günlerden cuma. Selvinur.
Aralığın yirmi biri iki bin yedi.
Evet.
İki ay on günlük oldu.
Evet.
Büyüyorsun artık.
Heh, kaldır az bir şey çocuğu.
Güzel elbiseler de giymişsin bak.
Kızım benim.
Aha.
Heh. Eteği anası örmüş.
Burada Yasemin yengesi.
Yasemin yengesi, halası onu örmüş.
Başını düz tut. Düz tut. Düz tut. Babaya bak, babaya.
Bak, e, Selvinur.
Babaya. Babaya.
Selvinur kızım. Bak buraya.
Babaya bak. Babaya bak.
Bana, bana bak, bana bak. Ana çok ayıp ediyorsun. Kızım bana bakar mısın?
Bak babaya bak.
Bak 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 bak. Bak. Nasıl güzel bir kızsın sen. He kızım.
Büyüyünce bak sana hatıra olarak kalacak.
Büyüyünce doktor olur musun?
Hatıra olarak kalacak baba.
Hatıra. Evet.
He.
Büyüyünce bize hatırlasın. Hepimizi. Dedesini, babaannesini,
Büyüyünce küçüklüğünden bir hatıra.
halalarını, amcalarını, dayılarını, teyzelerini, bütün akrabayı tallukata
He. Ha. El salla babaya. Bay bay.
büyüyünce kendisini hatırlar işte. He kızım.
Bay bay.
Selvinur. Çocuğun kafasını
Şişme dudaklar şişir.
şişirdi.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Ne yapıyor baba?
He kızım. He ne yapıyorsun?
Şöhret oldum bak.
Ne yapıyorsun sen?
Hı?
He, bir daha kaldırsın ama etekler.
Babaya bir daha el sallasana.
Etekler, etekler bir daha. Neyse. Kaldır işte. Niye almadık? Alamadık. Ha şöyle. Eteğine bak. Eteğin nasıl güzel kızı. Hı hı hı. Tamam indir. Şey yapma dur bak.
Gel sen tut bir de ben çekeyim istersen.
Ben, ben, ben yok.
Niye?
Ben şu halimle yok. Çektirme. Ha kızım. Tamam. Kapatıyorum.
Tamam.